Günaydın hayatım. Aralog otuza hoş geldin. Son iki günümüz bugün de dahil. Yani yarın Aralog bitiyor ya, inanmıyorum. Yarın son Aralog'u çekeceğim. Çok şükür bunu da bence e, güzel hallettim. Yani hiç firesiz. Bence bir maşallah deyin yani. Bir tebriğimi alırım. Bir abone olunur yani. otuz bir gün, otuz bir gün de dahil video attığım için bence bir abone ol, bir beğen alırım. Hak ettim. Hak ettiysem eyvallah. Çünkü hak ettim. Neyse. Son Aralog otuzdayız. Birazcık e, şeyim ama. E, üzülüyor da gibiyim ya. Alıştım da size. Neyse canım, şeyi bırakmıyoruz ya, YouTube bırakmıyoruz ya. Hep yine birlikte olacağız. Birazcık dinleneceğim sadece. Neyse uyandım işte ben. Elimi yüzümü falan yıkadım. Yatak odasının halini göstereyim sizlere. Çarşaflar, kıyafetler, çarşaflar, çarşaflar. Dün e, şey yıkadım. Çamaşır. Dün aslında ben dün vlog çekmedim. Neden? Çünkü benim zaten elimde iki günlük vlog vardı. Ve bir gün vlog çekmezsem sıkıntı yaşamayacaktım. O yüzden dün... Ay, çorabımı ters giymişim. Çorabımı ters giymişim, düzelteyim. Dün o yüzden evde e, büyük temizlik vardı. Gerçekten dip bucak evde dün temizlik yaptım. O yüzden vlog çekmedim. Zaten dedim ki hani Aralog da bitiyor. Şurada iki gün daha vlog çeksem Aralık otuz biri de çekmiş oluyorum dedim. Ve ben de zaten ileriden gidiyordum. İki günlük de elimde vlog vardı. Bir günden bir şey olmaz diyerekten e, dün dedim kendi evimi temizleyeyim. Böyle bir dip bucak hiçbir şey yapmadan etmeden e, evimi temizleyeyim dedim. E, annemler dün cuma akşamı bizde kaldılar. Cumartesi sabah annemlerle kahvaltı yaptım. Annemleri bıraktım. Eve geldim. Dip köşe temizliğe giriştim. Ee, aynı zamanda iki gündür çamaşır da <laughs> yıkıyordum. Ama evde olmadığım için çamaşırlar yıkanmıyordu. Bundan önceki vlogları izlerseniz hep bir yerdeyim yani ya da misafir geliyor bana. O yüzden e, çamaşır da yıkan, yıkanamadı ama dün her şeyi hallettim. Bütün çamaşırlar yıkandı. Koltuk örtülerine kadar yıkandı. Hatta bugün ütü de yapmam gerekiyor. Koltuk örtülerini ütüleyip öyle sermem gerekiyor. Neyse işte misafirlerin çarşafı, yastığı, yorganı, nevresimi her şey yıkandı. Ee, ve dün de temizlik yaptığım için onları yani katlayacak şeyim yoktu. Dün akşam saat yedide bitirdim temizliği ve direkt yattım, video editledim. Bu arada gözümün altında sivilce çıktı. Yani burada sivilce çıkar mı ya? Görmüyorum. Resmen aşağı baktığında e, şu görüş açım şey oluyor. Etkileniyor. Bakın şöyle yapsam iyi ama böyle yapınca bir şey görüyorum. E, görüş açım bulanıklaşıyor.
İnsan gözünün altına sivilce çıkar mı ya? Yuh. Yuh diyorum. Neyse, yüzümün bok olduğu evredeyiz şu an. Öyle yani. Ee, bugün çamaşır işim var. Bunları katlayacağım bir ton. Yatağımı bile toplamadım daha. Yatağımı toplayacağım. on ikide uyandım. Bok gibi bir gün daha. <laughs> Bok gibi bir uyanıştı ama dün çok yorulmuştum. Bir de dün kaçta yattım biliyor musunuz? on iki buçukta yattım. İnsan on iki saat, on bir saat uyur mu ya? Ya tamam, yorulmuş olabilirim ama gerçi bir haftanın yorgunluğu var bende. Bu bir hafta çok yoğun geçti gerçekten. Yani evde sıkılıyorum dediğimin üzerine böyle bir hafta yaşadım. Allah'ım teşekkür ederim bu arada. Gerçekten, çünkü sizinle böyle bir sohbet etmiştik. Demiştim ki ben evde çok sıkılıyorum. İşte depresyona girdim. Hiç arkadaşım yok. Şöyleyim böyleyim. Derken üzerine böyle bir yoğun bir hafta yaşadım. Ha, yoğunluğum bitti şu an. Ama ileride ne olur bilinmez. Neyse, daha fazla uzatmayayım. Ee, şu yatak odasını toparlayarak başlayayım. Zaten e, evim tertemiz. Her yer tertemiz çok şükür. E, çamaşırları ama katlayıp artık yerleştirmem lazım. Şu dağınıklık görüntüsünden çok sıkıldım, çok bunaldım.
Su için bacılarım. Evet, şimdi ben kahvaltımı falan yaptım. Birazcık yattım. Bugün pazar. Ee, sanki bana her gün pazar ama böyle bir pazar olunca çalıştığım şeyden e, kaynaklı herhalde. Bir sene çalıştım ya. Ya da böyle bir sene değil ki. Ondan önce de hep okula gidiyorduk ve pazar insan için tatil günü pazar gündür. Bu yüzden galiba şey oluyor. E, bugün pazar ya, hiçbir iş yapmayayım. Bugün pazar ya, yatayım dinleneyim kafasında olduğum için hiçbir iş yapasım gelmiyor. Ama tırnaklarımın halini göstereceğim size. Kırıldı, kırıldı. Ojelerim berbat durumda. Bu da kırıldı şuradan. Tırnaklarımı birazcık kesmek istiyorum. Çok da uzadılar. Birazcık kesip törpüleyip ojelerimi çıkartıp yeni oje sürmek istiyorum. Bunu halledeceğim şimdi. Daha ütü duruyor. Ee, makinede şeyler yıkanıyor. Temizlik bezleri, onlar asılacak. Ya bugün çamaşır günü oldu. Bugün çamaşır günü ilan ettim. Gerçekten bütün günüm çamaşır aldı çünkü. Öyle yani. Şimdi ben tırnaklarımı falan halledeyim. Oje olarak da şunu süreceğim. Ee, Like It markasının dokuz yüz iki numaralı ojesi. Gold bir renk. Güzel duruyor ama. Bunu süreceğim. Manikür, pedikür değil ya. Tırnaklarımı kısaltıp bunu sürüp geliyorum.
Kendime mantı haşladım. Ee, keşfette gezerken daha yeni mantı gördüm ve canım mantı çekti. Dedim ki mantı haşlayayım. Saat yedi oldu bu arada. Tırnaklarımı yaptım. Böyle bir renk. Gözüküyordur umarım. Rengi. Ya normal ojeyi hiç sevmiyorum ya. Normal ojede artık elim güzel <laughs> durmuyormuş gibi geliyor. Bilmiyorum. Kalıcı ojeye o kadar alıştım ki. Normal ojede sevmiyorum. Manikür falan da yapmıyorum ya. Bilmiyorum. Bir özensizlik geliyor. Neyse ben şimdi mantı yiyeceğim. Canım çok mantı çekti. Birazcık yağını abartmış olabilirim. Fazla mı yağ döktüm? Neyse. Hmm. Yani patatesli mantı olsa daha hoşuma giderdi ama patatesli mantım kalmadı maalesef. Etli yaptım o yüzden. Ama bu da güzel. Böyle mantı yiyeceğim. Birazcık daha dizi izleyeceğim. Evet arkadaşlar, şu an saat on ikiye çeyrek var. Yani ütü yapacaktım güya, bakın. Koltuğun üstüne birikmiş ütülerim var. Koltuğun üstüne de koydum. Akşam güya ne yapacaktım? Ee, işte yatmadan bir iki saat önce buraya gelecektim. Ütülerimi yapacaktım. Öyle yatacaktım ama diziye daldım. Yani dizi o kadar sardı ki beni. İzlemeyi bırakamadım. O yüzden Ütü yapamadım. Normalde bugün çamaşır günü olarak bir video çekmiştim, yani çekiyordum. Ve ütü, çamaşır katlama falan hepsi bu videoda olsun istemiştim ama olmadı. Neyse, yarın sabah kalkacağım ve ütülerimi yapacağım. Ee, yarın duş günüm, duşumu falan alırım. Ütümü yaparım. Annem akşam çağırdı, gel dedi kısır yapalım. Anneme kısır yemeye gideceğim akşamda. Neyse ya, yapacak bir şey yok yani. Bugün de böyle olsun. Yarın Aralog'un son günü. Aralog otuz bir. Bir de bu ay otuz bir çekiyor bakın yani. otuz gün de değil. Bir gün daha fazla birlikteyiz. Öyle yani, şimdi saat on iki oldu zaten. Ben hala o diziyi izlemeye devam ediyorum. Biraz daha dizi izleyeceğim ve uyuyacağım. Hepinizi öpüyorum. Yarınki son Aralog'da görüşmek üzere diyorum.